Şey yaparken, canlı yayında yatak yaparken. Dur şimdi bir filtre koyacağım kendime. Bir tane döndürme tuşu var. Ona basacak, beni çekecek karşıdan. Şimdi iletim şeye gidecek herkese. Bu sınavdan önce son çıkış. Allah.
Alo. Akgün. 12 H. Tamam. Tamam.
TURİZM Otelcilik Akademisi YouTube kanalımdan herkese merhaba. Şu an sıfır izleyici. Çocuklar kimse izlemiyor. Daha kimse gelmedi. 2 dakika oldu. Merhaba hocam. Çalışıyorum. Yayına katılamıyorum. Yoğun oluyor. Selam verip hemen çıkacağım. Sayma Hanım hoş geldiniz. Ben de ilk defa bu saatlerde canlı yayın açtım. Tamam, tabii ki çıkabilirsiniz. Selamlar. Bugün çamaşırhane hizmetlerini anlatacağım. Ama biraz daha dolmasını bekliyorum Sayma Hanım. Çok çok selamlar. Şu an 3 kişiyiz. Herkes hoş geldiniz. Hoş geldi. Ben biraz ilk defa erken saatte açtım bugün canlı yayını. Birazdan çamaşırhane hizmetlerini anlatacağım görüntülü.
Canlı yayını beğenelim lütfen. Beğenelim ki ihtiyaç sahiplerine de gitsin canlı yayın. Feride Hüseyinzade lütfen böyle garip garip şeyler yazma canlı yayınıma. Ya seni engellemekle uğraşmayayım bir de. Gerçi iki tuşa basacağım ama yorulmak istemiyorum.
Hı hı.
Lütfen aşkım demeyin, ben sizin aşkınız değilim. Öyle şeyler de yazıyorlar.
Hı hı.
Ahmet Yıldız merhaba, hoş geldin. Teşekkür ederim. Bugün otel işletmelerinde sizlerle ben şu Feride'yi bir engelleyeyim çünkü saçma sapan yazmaya devam ediyor. Bu ne? Size Sayman Hanım, iyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bugün sizlerle çamaşırhane hizmetlerinden olan çamaşırları nasıl çamaşırhaneye sevk ederiz konusunu işleyeceğiz. 3 şekilde yapıyoruz biliyorsunuz. Ben bunu video olarak çekmiştim daha önce bu dersi. Bugün de canlı olarak size göstereceğim.
Hı hı.
Evet. Canlı yayını lütfen beğenelim. Herhalde. Gel sen beni çek şimdi.
Hı hı.
Gel beni çek. Şu an atölyedeyim. Işıkları bir yakalım. Yak, ışığı yak. Evet, size şimdi nasıl bohçalama yöntemi yapıyoruz onu göstereceğim. Gel çocuğum. Şöyle tut, yatağa çek sadece. Şöyle. Telefonu düşürme, yatağa çek. Çarşafı çekiyor musun? Şimdi çocuklar siz de gelin şuraya dizilin.
Bize çağırıyorlar. Albüm
Hadi.
Sen de geride kalma gel.
Durun durun, o tarafta arkada durun. Git git git. Şimdi bohçalama yöntemini ben tekrar sizlere göstermek istiyorum. Lütfen beni pür dikkat dinleyin Kerimciğim, tamam mı?
Hemen anlatayım.
Çünkü haftaya bununla yüzde geleceksiniz. <laughs> Şimdi bizler odaya girerken kapıyı açıp direkt girmiyoruz. 3x3 kuralını uyguluyoruz. Bu metot bütün otellerde standarttır ve geçerlidir. Peki 3x3 metodu nedir? Ben bunu daha önce ders olarak YouTube kanalımda paylaştım ama canlı olarak bugün sizlerle de paylaşıyorum. Kaç kişi izliyor bizi oğlum? 3 kişi mi izliyor bizi? 5'e çıktı. Ne kadar çok. Herhalde gün arasıdır <laughs> diye öyle düşünüyorum. <laughs> Evet, canlı yayını lütfen beğenelim ki insanlara da ulaşsın bu canlı yayın. Şimdi 3 kere kapıya vuruyoruz. Tık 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 ve housekeeping diye içeriye giriyoruz. İçeri girdiğimizde temizlik kartını muhakkak kapıya asıyoruz ve kapıyı açık bırakıyoruz. Şimdi odaya geldiğimiz zaman çarşafımız yatağa takılı haldedir. Şimdi biraz çıkarttım ama bu takılı halde. Bu kirli çarşafı çıkarıyoruz. Banyodan kirli havluları toplayıp ki bazı misafirlerimiz çok kibar oluyorlar ve housekeeping departmanına yardım etmek istiyorlar. O yüzden de havluları kullansalar bile katlayıp koyuyorlar. Katlı havluları da lütfen alalım. Buradaki nevresim takımlarını sökelim. Hepsini çarşafın içine koyalım. Şimdi bakın, çarşafımızı açtık. Bu kirli çarşaf, havlu, yastık kılıfı, kirli yastık kılıfları gördünüz. Hepsini topladık. Kirli çarşafın içine attık. Şimdi ne yapıyoruz? Bohçalama yapıyoruz. Bohçalamayı çocuklar nasıl yapıyorduk? Uçları birleştirerek değil mi?
Hı hı.
Uçları birleştiriyoruz.
Hı hı.
Uçları birleştirdim. Bu kirli çamaşırın yoğunluğuna göre şu boşluk kalıyor ya burada. Onları da birleştirebilirsiniz. Şu an bende az kirli çamaşır olduğu için biraz pot durdu. Bunları da şöyle birleştirelim. Bunu alıyorsunuz sırtınıza. Böyle çamaşırhaneye gidiyorsunuz bu şekilde. Bu şekilde gidiyorsunuz. Bu bizlerin bohçalama yöntemi. <laughs> Ver canım. Oo. Asinalba, siz de iyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim. Dayanç Meredov, iyi yayınlar. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Canlı yayını beğenelim lütfen. Beğenelim ki turizm otelciliğe meraklı olan kim varsa onlara da ulaşsın bu bilgiler. Kuğu görüyorsunuz. Kuğumuz var burada. Evet, artık kendimi çekebilirim. Sizlerle tekrar bir aradayım. Az önce sizlere görünmüyor. Az önce sizlere çarşafları nasıl çamaşırhaneye götürürüz onları gösterdim. Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır da canlı yayın açamamıştım. Bu da bir vesile oldu. Özledik de birbirimizi diye düşünüyorum. Saat çok erken olduğu için kimse katılamadı. Şu an 9 kişiyiz ama biraz daha geç saatlerde açtığında daha yoğun oluyor. Peki, abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Birsen merhaba, hoş geldin. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz lütfen.
Like tuşuna basınız.
Ne tuşuna? Like tuşuna.
Basınız diyorum.
Like tuşuna da basınız. Abone ol tuşuna da basınız. Please. Hep çok teşekkürler, sağ ol. Normalde biliyorsunuz ki
Ay gidiyorum.
Tamam. O zaman herkese çok teşekkür ediyorum. Diğer canlı yayında görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.